Merhaba arkadaşlar, Halit Papa Pear Saga'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Papa Pear Saga oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. En son size 7 mi 8'e mi ne kalmıştık. Ben sonra biraz daha oynadım. 15-16'ya kadar geldim hatırlıyorsam en son. Papa Pear Saga serisi ne kadar uzun olur bilmiyorum. Özür dilerim. Geçemediğin yerlerden sonra bırakacağım büyük ihtimalle. Bakın 18'e gelmişim. Bugün bu oyunu oynayacağız. 60 tane ama bunları kullanmayacağım ben. Kullanmıştım tabii, gereksiz olmuştu. 60 tane şu palamutlar var. Bunlardan toplayacakmışız. Büyük ihtimalle yapamayabilirim ama. Bu oyunu geçememiştim. Hatta burada bir nar kullanmıştım ben. Şöyle bir de duyuru yapayım arkadaşlar bu videoda. Normalde özel bir video ayarlayacaktım. Duyuru için. Ama video çekmişken bunu da söyleyeyim. Benim şimdi Halit Kazım Eker kanalı, yani HK kanalı. Halit Kazım Eker kanalım. Arkadaşım Mehmetcan'la Mehmetcan kanala gelmişti. Yarın videomuz var. Yarın Cuma, bugün Perşembe. Bizim yine arkadaşlardan 6C sınıfından Petkim Ortaokulu'nda, Körfez, Kocaeli Körfez Petkim Ortaokulu'ndan 6C sınıfından yani Çağrı Torun arkadaşım, yani Çağrı arkadaşımla beraber de video çekeceğiz yarın. Mehmetcan da olacak, Çağrı da olacak. Beraber çekeceğiz. İleriki günlerde İsmail gelecek yine arkadaşlarımızdan. Sonra Mehmetcan'ın kardeşi Muratcan gelecek. Öyle olacak. Muratcan'ın işleri olduğu için şu anda gelemiyor oyunlara. İsmail de ilerle beraber gelecek. İsmail yani video çekecek. Annesinin telefonundan mı? Yok, kendi telefonundan herhalde. Tam bilmiyorum. Samsung olduğu için çekecekmiş. Ben de onun kanalına geleceğim. Yani onunla beraber videolar çekeceğiz. Mehmetcan da olacak yine. Çağrı'da olur mu bilmiyorum ama İsmail'in kanalında en çok biz çekeceğiz. Öyle yani. Şimdi şunu biraz şöyle atayım. Orayı açmaya çalışıyorum. O ortadakine gelirse çok güzel olacak. Gel. Gelmedi. Altı topum kaldı ve büyük ihtimalle kaybedeceğim arkadaşlar. Şurayı bir halletseydik. Evet, çok zor geldi ha bu bölüm.
Aynen kaybettik. Acaba narı kullansam mı bilmiyorum. Narı kullanacağım herhalde. Evet, kullanacağım narı. Oyunu bitireyim. Şöyle bir daha oynayalım. Şimdi 60 palamut kurtaracağız. Kaldıracağız yani. Bir de 70 puan, 75 bin puan alacağız. Evet, direkt 13 tane geldi. Biraz kötü attım orada. Evet. Dediğim gibi gelmek isterseniz söyleyin. Ben genellikle videolarımı Facebook'ta da paylaşıyorum YouTube dışında. Bu sırf sadece Kocaeli Körfez için geçerli değil. Mesela başka illerden birkaç gününe gelen arkadaşlar olsa bile benimle beraber çekebilirler yani. Bir bölüm olsa da çıkabilirler YouTube'a. Şu çiğ topraya dokunayım da. Yani ben birisiyle video çekmek çok istiyorum. Alihan bu akşam gelir mi bilmiyorum. Gelirse çekeceğiz. Gelmezse yarın iki video gelecek. Bir Çağrı ve Mehmetcan'la, bir tane de Alem'le gelecek. Alem'le güzel bir video gelecek. Onu biliyorum. Arkadaşlarımla da süper bir video çekeceğiz. Video. Of, nasıl combo olmadı ya. Ha ha ha, oldu. Hadi hadi hadi. Acaba alır mıyım? Hadi. Hadi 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 hadi. Hayır. Alacaksın. Çok kötü söverim. Alacaksın. Hayır. Alamaz. Olamaz. 3 tane kalmıştı ya. Olamaz ya. 3 tane kalmıştı ya. Abi olamaz ya. Abi o kadar kolay şey ki.
Of Allah'ım of. 2-3 gündür video gelmiyor biliyorum. Nedeni sorarsanız arkadaşlar sınav haftası geliyor. Haftaya sınavlar başlıyor. Çalışıyorum. Ödevler de var yani. Derste çalışıyorum sınav haftası olduğu için veya bir de verimli çalıştığım için şu anda. Videolar az geliyor. Olmadı işlerim oluyor işte abimle. Bu arada benim tek abim yok, onu söyleyeyim. Hadi gel. Gelmedim ha. Geldi şu an. Uf uf. Hadi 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 hadi. Lan. Oraya. Aha gelmedi kardeşim. Evet, bu bölüm biraz daha zor oldu. Bunları kullanacağım. Hop. Hadi hop. Alacağız. Hadi alacaksınız. 3 tane kaldı. Hadi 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 hadi. Hop. Bir tane kaldı. Oley. Oyunda toplamda 3 tane güçlendirme kullandım. Bunda 2. Diğerinde 1 olsun yine de aldım. Artıdan da güçlendirme var, onu da kullanmıyorum. Şunların bitti. Süper hedefim var. Bir tane alev papam var. Yeter onlar bana. Of. Öyle şükür geçtik. Of, vallahi korktum ya. Alarmdan mesaj gelmiş olabilir. Dediğim gibi bu akşam alarm gelecek mi bilmiyorum. İşte mesaja bağlı. Videodayken baksam mı? Bilmiyorum, bakmayayım. Videodan sonra bakalım. 19 geçersek 20 de oynarız. Orada bitiririz. Çünkü biraz hastayım. <coughs> Nezleyim. Nezleye benziyorum yani. Nezle değilim. 3 tane meyveleri düşür. Var. Oha. Diğeri nerede? Hop. Heh. Bir tanesini soktuk.
Hop. Ye. Çift topaya gelsin. Hadi hadi hadi. Hadi hadi düştü. Hop. Hop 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 girdi girdi. Of of of. Güzel. 3 yıldız olmayacak. %100 olmayacak. Ama olsa. Hadi. Oha 15.000 mi? O zaman yeah, oldu. Şimdi 20'de oynayalım bir bölüm. Geçersek iyi olur. 18 2 kere oynadım. Bunu bir kere oynadım, 3. Şimdi 4-5 bölüm oynarım. İlerledikçe işte oynayacağım böyle. Biraz azar azar ama. Çünkü çok ilerletici bir oyun değil. Mesela şu anda 10,5 dakika oldu. Hasta olmadan oynayacağım birazdan. Minecraft videoları 20 dakika gelebilir. Normal seri ve creative falan. Hunger Games'ini çekeceğim. Şimdi şuradan bir atalım. Kolları aydınlat. Oh, en zor görevlerden birisi de şu ya. Kolay gibi görünüyor ama kolay değil arkadaşlar. Yani ben bunu oynadığım için biliyorum yani şu anda. Yes. Oh. Yes. Hoppa. Ortaya ya, ortaya. Oha. Nasıl hesaplattı lan? Of abi ya, gir artık ya. Vallahi gir ya. <coughs> Sesim değişti ya. Hadi. O. Hadi hadi hadi. Bir taneniz ortaya girsin ha, hadi. Hadi hadi. Hayır. Hayır.
Hadi. Hayır. Abi son topumu alacağım. Yok, son topum değilmiş. Çarptırmalı. Hadi gireceksin. Gireceksin. İnanıyorum. İnanıyorum. İnanıyorum ya. Kahretsin. Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Canların var mı? Ben bitireceğim sonra şarj azalıyor. Abi nasıl kaybettim orada? Şunu da varmış. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir video oldu, 13 dakika. 13,5 dakikaya geldim hatta. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.